Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Friv'de takılıyoruz. Bir oyun oynayacağız. Sadece bugünlük böyle laflar etmeyin. Sadece de bu nasıl bir şarkı lan? Copyright yeriz. Kapa şunu. Ananın. Aha. Aha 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 this much. Aa, tamam tamam. Arkadaşlar bazen böyle internetten oyun gelebilir. Bu internetten oyun oynama şeyleri nereden kaptığımızı söyleyeyim. Enes Batur abi bilmeyenler varsa kanalını sonunda tanıtırız. Yani bu oyunun sonunda. Oradan görüyorum bu oyunları. Özenti demeyin. Tamam hadi özentiyim lan, var mı? Özentiyim ama şimdilik internetten oyunlar gelecek. İşte Friv'de takılacağız böyle. Şu an Red Ball isimli Kırmızı Top isimli bir oyun oynuyoruz. Hop. Bu nasıl bir şey lan? Çok değişik bir oyun. Checkpoint. Ah öldük. Aha this might. Oh girl my. Tamam. Aa. Arkadaşlar oynamak isteyen varsa linkini aşağıda vereceğim. Girip oynayın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Teknik bir sıkıntıdan sonra devam ediyoruz. Lan. Aha birisi geldi. Durun ben bir kapı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kapıyı açıp geldim. İşte ama bu oyunun adı Red Ball, yani kırmızı top. Gördüğünüz gibi şurada kontrolleri var. İleri geri yok. Şurada bir tane tuş var. P, R. O bayağı bir tuş varmış. Neyse oynayalım. Vurma. Geçeceğim. Ha geçtim. Ah, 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 ah. Sinir bölücü bir oyun. Daha tabii ki bu daha ikinci bölüm. Ben bunu çok önceden aşırı güzel oynuyordum. Ama ya pardon arkadaşlar, ağzımdan ufak tefekten bir küfür çıktı. Bu seferlik. Of. Ah. Hadi ya. Şu top bir gitsin. Bu da bir aşırı bir anormallik ya. Neyse ben WASD'den oynayayım. İleri geri tuşlarından oynamayacağım. Ama böyle daha güzel oynanılıyor. Çünkü aha this much. Okay. Falan tamam. Oh, son anda. Hop GG yendim.
Arkadaşlar sevdiğim kanallar var. Belki söylemişimdir önceden. Onlardan özentilik yaparsam öyle küfür etmeyin. Özenti, pezevenk falan demeyin. Olsun. Siz de illaki hayatınızda bir gün özentilik yapmışsınızdır. Herkes yapmıştır yani. Checkpoint'e geldik. Bayrağı aldık. Şu taş aşağı insin be. Allah Allah, gitmeyelim aşağı. Hadi git hadi. Fazla konuşmuyor olabilirim. Ne bulacak şey bulamıyorum. <laughs> Bulacak şey değil. Konuşacak şey. Ah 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 tamam. Al bu. Zıplamıyor, tuş bozuk. Arkadaşlar şu ana kadar 3 video yükledim herhalde, değil mi? 3 video. Bir bakayım. Evet, 3 video yüklemişim. Bil ve Fethet First Blood Astere. Bil ve Fethet First Blood bir de Give Up isimli internette oynanılabilen oyunlar yükledim. Ama First Blood hakikaten güzel bir oyundur. Bundan sonraki şeye herhalde korku oyunu olur. Yani internetten bir şey. Şu andaki internetten çekiyorum ama dediğim gibi bugün Minecraft videosu çok büyük bir, yani büyük bir olasılık gelecek. Yani bayağı bir büyük bir olasılık gelecek. Gelirse zaten yüklerim. Hasan'ı da çağıracağım videoya. Ah. Hadi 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 hadi. Düş, düş. Hop düş düş. Oh, kurtuldum. Checkpoint'e gelelim. Sorun yok. Ha. Hop düş. Aa. Hop düş. Tövbe yarabbim, sen bana sabır ver ya. Bak dur dur. Buldum. Seni godoş seni.
GG. <clears throat> Level 5 jump. Bu ne lan? Yani şuraya basınca duvar yok olmuş. Restart diyor. Basmayacağım ben restart'a. Bu kadar basit değil mi? Çok zor bir bölüm ya. Tabi aranızdan yapabilenler zor değil diyebilir ama bence zor. Ben sadece de Minecraft'ta proyum. Şu Allah. Aha, this my desem yalan olur. Diş. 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 Şimdi hadi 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 hadi. Ya uf, çok konuşamadım arkadaşlar. Özür dilerim. Dediğim gibi Hasan tanımayanlar Minecraft videolarımızı görebilir. Ondan sonra başka dediğim gibi biz onlar Skype'tan falan görüşüyoruz da. Give Up videosunu izlediğinizde anlatıyoruz azıcık kanalı. İzlerseniz öğrenirsiniz. Hasan'la biz aynı okula, aynı kursa gidiyoruz. Ama aynı sınıfa gitmiyoruz maalesef. O 6B'ye gidiyor, ben 6G'ye gidiyorum. Biz 13 yaşındayız. Yani tam olarak. Well, well, well. Çık this much. Oh girl my desem yalan olur. Çık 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 çık. Tamam, şimdi yeter. Kaç dakika olmuş video, ben bir ona bakıp devam ediyoruz arkadaşlar. Video tam 8,5 dakika olmuş. Ya yanlış düğmeye bastım. Ya pardon arkadaşlar, çok pardon. Ağzımdan küfür çıkmayacaktı. Soru işareti koyduğuna göre bir şey olacağını tahmin etmişlerdi zaten millet de.
Of ya of. Şu 6. bölümü geçemedim yine. P bir basalım. SC. P. Orayı bir geçeyim var ya. Dur, dur. Geçeceğim. Keşke buraya bir checkpoint yapsalardı ya. Oo, geçtim. Evet arkadaşlar, geçtik. Allah. Ya neden buraya bir checkpoint yapmıyorsunuz ya? Ben burada kesin ölürüm ya. Her tarafını alırım. Hayır. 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 Of ya. Of. Geçmiştim oraya o kadar. Oh, that's my. Hop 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 hop. Of var ya. Ne oldu lan? Neyse. Da, hayır hayır. Aba. Arkadaşlar cumartesi, bugün cumartesi. Cumartesi pazar günleri 3'ten fazla video gelebilir yani, bir 4-5 tane atabilirsem atarım. Ama hafta içleri böyle hiç atamıyorum yani. Nasıl desem. Çok böyle aşırı sınav oluyor. İşte ders oluyor falan, bilgisayar annem diyor ki kapat o bilgisayarı ha falan diyor işte, öyle şeyler oluyor. O yüzden hafta içi video atamazsak neden bu kanal böyle hafta içi video atmıyor falan demeyin. Hafta içi çok aşırı ders var. Yaza yaklaşıyoruz. Yaza yaklaştığımız zaman zaten yazda bir günde 10-15 tane video atmaya çalışacağım size. Söz. Siz sonuçta beğenirseniz, abone olursanız hafta içi de video gelebilir yani, siz beğenirseniz. Sadece de sizin beğenme tuşuna basıp abone olma tuşuna basmanız önemli bizim için. Neyse oyuna bakalım. Uf ya uf. Tövbe ya, Allah'ım sen bana sabır ver. Başlıyorum şimdi. Dur. Dur başlıyorum.
Anam. Anam. Arkadaşlar bu arada bizim kardeş kanallarımız var. Ondan da bahsedeceğim. Bizim kardeş kanallarımız Gökhan The Gamer, Game FM TR var. Onlara da abone olun. Bizi sevendirin. Game FM TR genelde PlayStation videoları, GTA 5, Far Cry falan, Assassin's Creed onları çekiyor. Gökhan The Gamer genelde Minecraft takılıyor çok. Biz de üçümüz kardeş kanalız. Uf ya, uf uf. Gökhan The Gamer. Gökhan The Gamer aynı kursa gidiyoruz. Game FM TR'de aynı kursa, aynı okula gidiyoruz ikisiyle de. Hasan'ı bulacağım ben şimdi. Arayacağım telefondan, bu video bitsin. Diyeceğim ki ben 3-4 tane video atacağım diyeceğim. Sen neredesin diyeceğim. Minecraft videosu çekmeye başlayacağım biz beraber. Video kaç dakika olmuş ona bir bakıp geliyorum hemen. Arkadaşlar video 13 dakika olmuş ve 15-16 dakika olduğu zaman bitireceğim. Ama bu çok zor bir bölüm ya. Hala geçemedim. 10 saat oldu ya. Neyse. Allah'ım sen bana sabır ver. Bu bölümü geçeceğim. Uf, bu bölümü geçeceğim. Allah'ım Rabbim sen bana sabır ver ya. Şuraya bir checkpoint atamazlar mı? Bizi boşuna geçiriyorlar böyle mal mal. Tamam, kapatıyorum. Arkadaşlar Friv'de tek bir oyun yok, böyle bir sürü oyun var. Bunların hepsini deneyebilirsiniz. Bizim oynadığımız şu Red Punch'ı, şu Amigo Punch'ı da çok seviyorum. Bir de şu Rage Cars'ı seviyorum. Size demiştim NDNG tanıtacağım diye. Tanıtacağım. Şu arama kısmına NDNG yazın. Tire koyun. Dur. Tire koyun. Enes Batur deyin, zaten direkt çıkıyor. Enes Batur abinin çok güzel oyunlar çekiyor. GTA 5 online PC çekiyor. Karıncılar Vadisi, Zımbırtı. Bunların hepsi internette oyunlar. Böyle Hamburger Simulator falan. Şu Stranded Deep Steam'den indirip oynuyorsunuz. Ya olmaz. İşte dediğim gibi böyle videolar çekiyor. Happy Wheels falan çekiyor işte. Çok <laughs> neyse. Bakalım işte böyle güzel videolar çekiyor.
Böyle bilmeyen varsa ona da abone olun bence. Böyle kale savaşları çekiyor. Happy Wheels, böyle Minecraft Survival Games, Five Nights at Freddy's mi çekiyor? Aa, izleriz bir ara. Pixel Moon falan çekiyor işte. Ayşe Tea Party Simulator, Nether Tuzağı. Böyle oyunun <laughs> Surgeon Simulator. Neyse işte bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar lütfen. Abone olup beğenin ve ayrıca sosyal ağlarda paylaşırsanız, arkadaşlarınıza bizim kanalı önerirseniz bizi sevindirirsiniz. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı